Geçtiğimiz günlerde YouTube'da bir yorum görmüştüm. Technopat okurlarının istediği hangi videoyu yapıyor ki diye bir soru vardı. Serzenişti daha doğrusu. Evet, sizlerin yorumlarını okuyoruz ve sizlerin bizden istediği rehberleri teker teker adım adım yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki arada başka işlerimiz olduğundan dolayı istediğiniz her rehberi yapmak için vakit bulamıyoruz. Fakat bulduğumuzda da rehberlerimizi hazırlıyoruz. Hackintosh ile masaüstü P C'ye macOS kurduk. MacBook'lara orijinal macOS işletim sistemini kurduk. Bugün ise iki bin on yedi öncesi model olduğundan dolayı Apple'ın desteğini kestiği MacBook Air modeline macOS Ventura'yı kuracağız. Evet, bizlerden bir OpenCore Legacy Patcher rehberi istemiştiniz ve OpenCore Legacy Patcher'da altı nokta bir sürümüyle birlikte epey bir olgunluğa ulaştı. Biz de bu bağlamda bugün önümdeki MacBook Air'e macOS'un en son sürümü olan Ventura'yı adım adım kuracağız. Öncelikle OpenCore nedir? Kısaca bundan bahsedelim. Daha önceki Hackintosh rehberlerimizden de anlayacağınız üzere OpenCore bir bootloader. Recep Bey, OpenCore'u açıklamaya çalışırken anlamadığımız yeni kelimeler türetiyorsunuz. Bootloader nedir diye soruyorsunuz. Bootloader bir ön yükleyici. Yani işletim sistemini çalıştırmayı amaçlayan bir yazılım diyebiliriz. Burada bugün OpenCore'u Hackintosh'u çalıştırmak için değil, orijinal MacBook içerisinde macOS'u çalıştırmak için kullanacağız. Peki OpenCore burada nasıl bir işlev görüyor? Bunun cevabı da basit. OpenCore macOS işletim sistemine bu cihazı bir nevi desteklenen bir MacBook gibi göstermeyi amaçlıyor. Bu sayede zaten iki bin on yedi model bir MacBook'a, Apple'ın artık desteğini kestiği bir cihaza macOS'un en son sürümü Ventura'yı kurabileceğiz. OpenCore Legacy Patcher'ı indirmeden önce yazılımın hangi cihazları desteklediğinden de kısaca bahsedelim. Liste açıkçası çok uzun olduğundan dolayı detaylı bütün modellerden bahsetmeyeceğiz. Ama kabaca MacBook, MacBook Air, MacBook Pro, Mac Mini, iMac ve Mac Pro cihazlara OpenCore Legacy Patcher sayesinde desteklenmeyen işletim sistemlerini kurabileceğinizi belirtelim. Tam listeye ise video altındaki linkten ulaşabilirsiniz. Hazırsanız işlemlere başlayalım. GitHub üzerinden OpenCore Legacy Patcher'ın en son sürümünü indirelim ve yazılımı Mac'imize kuralım. Bir sonraki adımda bilgisayarımıza en az on altı gigabayt kapasiteli bir tane U S B bellek takıyoruz. Neden en az on altı gigabayt? Çünkü macOS işletim sistemi artık devasa boyutlara ulaştı. Şu anda on bir gigabaytın üstünde bir boyutu var ve bu bağlamda sekiz gigabaytlık U S B bellekler artık yeterli gelmiyor. on altı gigabaytlık bir U S B bellek ediniyoruz ve sistemimize takıyoruz. Yine tabii şunu da belirtmemizde fayda var. Bu boyutun büyümesi aynı zamanda kopyalama hızını da etkiliyor. Eğer çok yavaş bir U S B bellek takarsanız işlemin süresi epey uzayacaktır. Bu bağlamda bizim gibi yüksek hızlı bir U S B bellek kullanmanızı tavsiye ediyoruz. U S B belleğimizi taktık. Şimdi disk izlencesini açıyoruz ve daha sonra sol tarafta taktığımız harici belleği seçip üst kısımda bulunan sile tıklıyoruz. Buradaki seçenekler önemli. Diskimizin formatını A P F S olarak seçiyoruz. Bir alttaki şema seçeneğine ise dokunmuyoruz. Şimdi OpenCore Legacy Patcher'ı çalıştırıyoruz ve programın içerisinden Create macOS Installer seçeneğine tıklıyoruz.
Daha sonra karşımıza yüklemek istediğimiz macOS sürümleri geliyor. Burada biz en güncel sürümü kuracağımızdan dolayı Ventura'yı seçiyoruz. Seçtiğimiz sürümü bilgisayar indirmeye başlıyor. İndirme bittikten sonra program indirdiği sürümü doğruluyor ve son olarak da karşımıza Flash Installer seçeneği çıkıyor. Flash Installer seçeneğini tıklayıp indirdiğimiz Ventura sürümünü seçiyoruz. Sonrasında yüklemek istediğimiz flash diski seçiyoruz ve program burada indirdiğimiz Ventura'yı flash diskimize yazmaya başlıyor. Yazma işlemi tamamlandıktan sonra karşımıza Install OpenCore to Disk veya Skip seçeneği çıkıyor. Burada biz hemen yükleme yapacağımızdan dolayı Install seçeneğini seçiyoruz. Fakat eğer bir yedekleme yapmak istiyorsanız Skip deyip bu işlemi daha sonra da yapabilirsiniz. Şimdi karşınıza bilgisayarınızda takılı olan diskler gelecek. Buradan harici taktığımız diski yani U S B belleği seçiyoruz. Bu seçeneği seçtikten sonra karşınıza iki adet seçenek çıkacak. Ignore ve Reboot. Buradan Reboot seçeneğini seçiyoruz ve bilgisayar yeniden başlarken klavyedeki Option alt tuşuna basılı tutuyoruz. Gelen ekrandan EFI Boot seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra bir sonraki ekrandan Install Ventura seçeneğini seçiyoruz ve bilgisayarımız macOS Ventura'yı yüklemeye başlıyor. Burada bir uyarı yapmamızda fayda var. Alt seçeneğine bastığınız zaman da karşınıza bir Install Ventura seçeneği seçecek. Onu seçmiyoruz. Onun yerine E F I seçeneğini seçiyoruz. Buradaki amaç OpenCore Legacy Patcher ile kurulumu gerçekleştirmek. Aksi takdirde cihaz desteklenmediğinden dolayı Install Ventura seçeneği başarısız olacak. Bu işlem esnasında U S B belleğimizi çekmememiz gerektiğini de belirtelim. Yükleme esnasında bilgisayar birkaç kez yeniden başlayabilir ve sizden şifre sorabilir. Burada bilgisayarı açarken girdiğiniz şifreyi girmeniz yeterli. Ve yükleme tamamlandı. Tebrikler, Apple'ın desteklemediği bir MacBook'a macOS Ventura yüklemeyi başardınız. Fakat işlem burada bitmiyor. Ufak bir işlem daha yapacağız ki karşımıza her açılışta boot menüsü çıkmasın. OpenCore'u açıyoruz ve daha sonra Settings'e basıyoruz. Karşımıza gelen menüden Show Boot Picker seçeneğindeki tiki kaldırıp Return to Main Menu butonuna tıklıyoruz. Ardından Build and Install OpenCore seçeneğine tıklıyoruz ve sabit diskimizi seçip yüklemenin tamamlanmasını bekliyoruz. İşlem tamamlandıktan sonra bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Artık açılışta boot menüsü karşınıza çıkmayacak ve burada görmüş olduğunuz üzere doğrudan Ventura ile karşılanacaksınız. macOS Ventura'yı yükledik. Buraya kadar her şey süper. Fakat bundan sonra gelecek güncellemeler için ne yapacağız? Çok basit. Eğer normal bir güncelleme geliyorsa, yani mesela biz şu anda en son çıkan on üç nokta iki sürümünü kurduk. Diyelim on üç nokta üç sürümü geldi. Yapmanız gereken MacBook'unuzu nasıl güncelliyorsanız o şekilde güncellemek. Hiçbir ekstra ayar yapmadan standart bir Mac'i günceller gibi güncellemelerinizi alabilirsiniz. Bir sonraki ana sürüme kadar bu şekilde devam edebilirsiniz. Bir sonraki ana sürümde OpenCore Legacy Patcher da güncellenecek. Yani Ventura'dan gelecek olan sonraki sürüm içinde OpenCore Legacy Patcher güncellemelerine bakarak belki ona bile geçebileceksiniz. Ama şu anda tek yapmanız gereken var: Ventura'nın keyfini çıkartmak. Evet, bugün sizlerle birlikte Apple'ın desteği kestiği iki bin on yedi model MacBook Air'e OpenCore Legacy Patcher ile macOS'un en son sürümü Ventura'yı kurduk. Bir başka rehberde görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.